Herkese selamlar. Bu sefer alternatif Osmanlı tarihi videosu ile karşınızdayım. Birinci Balkan Savaşı'nı Osmanlı İmparatorluğu kazansaydı sizce ne olurdu? Bana destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve fikirlerini yorumlar kısmında belirtmeyi unutma. Videoya geçmeden önce yorum atan herkese teşekkürler. Siz de yorumunuzu bir dahaki videoda gözükmesini istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Sene bin dokuz yüz on bir. Osmanlı İmparatorluğu İtalya ile savaşta. İtalya kralları Trablusgarp topraklarını istiyor, Türkler topraklarını savunuyordu. Osmanlı İmparatorluğu Balkan ülkeleriyle diplomatik sıkıntılar yaşıyordu. Makedonya meselesi gittikçe büyüdü ve savaş kaçınılmazdı. Osmanlı İmparatorluğu savaş ihtimaline karşı hazırlanmayı istese de hali hazırda İtalya Savaşı devam ediyordu. Önce İtalya Savaşı'nın bitmesi lazım ve İtalya'ya ateşkes isteği bulunan bir mesaj yolladı. İtalya Trablusgarp'tan çıkması karşılığında kabul edeceğini iletti. Osmanlı İmparatorluğu bu isteği kabul etti ve Afrika'daki son toprak parçasını da İtalya'ya kendi eliyle verdi. Trablusgarp'ta bulunan birlikler İstanbul'a geri döndü. Balkan ülkelerinden Bulgaristan ve Sırbistan aralarında ittifak antlaşmasını imzaladı. Daha sonra bu ittifaka Yunanistan ve ardından Karadağ dahil oldu. Osmanlı bu ittifaktan haberdar oldu ve savaş artık kapıdaydı. Hazırlıklar başlatıldı. Önce askeri organizasyonun sorunsuz olması için demir yollarının iyileştirilmesi gerekiyordu. Malzemeler Alman İmparatorluğu'ndan temin edildi. Ardından asker miktarının arttırılması gerekiyordu. Savaşın yaşanacağı bölgeye yakın yerlerden askerler toplanacaktı. Balkan ordusunun asker miktarı beş yüz doksan sekiz bin birime arttırılması hedeflendi. Askerler toplanılmaya başlandı ve demiryolu sıkıntısı kalmamıştı. Bir müddet sonra askerler Balkan topraklarına ayak bastı. Balkan ordusu kendi içinde çeşitli bölgelere dağıtıldı. Trakya'da bulunan ordu Bulgaristan'a karşı konumlandırıldı. Trakya ordusu iki yüz bin askerden oluşuyordu. Balkan ordusu Nazım Paşa komutasında hareket edecekti. Yani Balkan ordusunun en yetkilisi Nazım Paşa'ydı. Trakya ordusu beş kolordu, bir müstahkem mevki tümeni ve süvarilerden oluşuyordu. birinci Kolordu Komutanlığına Zeki Paşa atandı. ikinci Kolordu Komutanı Şevket Turgut Paşa'ydı. üçüncü Kolordu'nun komutanı Mirli ve Mahmut Muhtar Paşa'ydı. dördüncü Kolordu'nun komutanı Ahmet Abuk Paşa'ydı. on yedinci Kolordu'nun komutanı Selahattin Adil Paşa'ydı. Edirne Müstahkem Mevki Komutanlığına ise Mehmet Şükrü Paşa getirildi. Ek olarak bağımsız süvari tümeni ve beşinci Hafif Süvari Tugayı bulunuyordu. Trakya ordusu hazırdı. Sırplara karşı savaşacak olan Vardar ordusuydu. Vardar ordusu yüz doksan bin birimden oluşuyordu. Ordu üç kolordu ve iki süvari tümeni ve bir bağımsız süvari tümeninden oluşuyordu. beşinci Kolordu Komutanlığına Fevzi Paşa getirildi. altıncı Kolordu Komutanlığına Mustafa Hilmi Paşa getirildi. yedinci Kolordu Komutanı Ahmet Tevfik Paşa'ydı. Vardar ordusu da hazırdı. Makedonya ordusu hem Yunanistan'a karşı hem Karadağ'a karşı hem de diğer iki cepheye destek için görevlendirildi. Makedonya ordusu iki yüz sekiz bin birimden oluşuyordu. Yunanistan'a karşı iki kolordu ve bağımsız üniteler konumlandırıldı. sekizinci Geçici Kolordu Komutanlığına Hasan Tahsin Paşa atandı. Yanya Kolordu Komutanlığına ise Mehmet Esat Paşa atandı. Karadağ'a karşı bir kolordu ve bir müfreze birliği bulunuyordu. İşkodra Kolordusu Hasan Rıza Paşa'ydı. Makedonya ordusu da tamamen hazırdı. Balkan ordusu yerlerini aldı. Cephe Cephelerini güçlendirmek gerekliydi. Alman İmparatorluğundan toplar satın alındı. Cephelere savunma hatları kuruldu. Bu hatlar düşmanı tutacak seviyede güçlü olması gerekiyordu. Bu yüzden sadece toplar yetmezdi. Fransa'dan ve Birleşik Krallık'tan makinalı tüfekler satın alındı. Tüm toplar ve makinalı tüfekler savunma hatlarına kuruldu. Osmanlı İmparatorluğu'na karşı kurulan ittifakın savaş hazırlıkları bitmişti ve ittifak Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan etti. İlk saldırı Bulgaristan'dan geldi. Bulgaristan öncü birliklerle birinci Kolordu'nun bulunduğu kısma saldırdı. birinci Kolordu saldırıyı tamamen savuşturdu. Bulgaristan daha geniş çaplı bir saldırı başlattı. üç günlük saldırının ardından yine başarısız oldu. Ağır darbe alan Bulgar ordusu yaralarını sarmak için geri çekildi. Bu durumu fırsat bilen Trakya ordusu Nazım Paşa'nın emriyle saldırıya geçti. birinci Kolordu ve ikinci Kolordu sol koldan, üçüncü Kolordu ve dördüncü Kolordu bağımsız süvari tümeniyle orta kısımdan, on yedinci Kolordu Edirne Müstahkem Mevki Birliği ve beşinci Hafif Süvari Tugayı sağ koldan saldırıya geçti. Bulgaristan saldırısı başarılı sonuç verdi. üç haftalık süreden sonra Bulgaristan tamamen Türk hakimiyetine girdi. İkinci atak Sırplardan geldi. Osmanlı'yı güçsüz zannederek ilk saldırıda sadece öncü birlikler kullanıldı. Fakat karşılarında zayıf bir ordu yoktu. Öncü saldırıyı Türkler tamamen savuşturdu. Sırplar Yunanlara mesaj gönderdi. Mesajda Osmanlılara savaş ilan edin yazıyordu. Mesajı alan Yunanlar Osmanlı'ya savaş ilan etti. Sırplar ve Yunanlar aynı anda bir saldırı başlattı. Fakat Osmanlılar önceden geleceklerini bildiği için bir sıkıntı yoktu. İki taraf da eli boş ve kıçı yaş döndü. Bulgaristan bölgesinde bulunan Trakya ordusu bölgede birinci Kolordu'yu ve on yedinci Kolordu'yu ve bağımsız süvari tümenini bıraktı. Kalanlar ise Sırp ve Yunan cephelerine intikal etti. Osmanlılar cephelerde varlığını arttırdı. Fakat Osmanlılar'da mühimmat sorunu vardı. Nazım Paşa İstanbul'a acil telgraf gönderdi ve telgrafta mühimmatımız tükenmek üzere, acil takviye gerek yazıyordu. İstanbul'dan cevap gecikmedi. Mühimmatlar yolda, birkaç haftaya gelir yazıyordu. Anadolu'da bulunan kışlalardan ek mühimmat toplandı. Mühimmatlar yola çıktı. Türkler mühimmatı bekliyor ve haliyle saldırıya geçemiyordu. Mühimmat demiryolu ile iki hafta sonra ulaşmıştı. Fakat iki ay yetecek mühimmat vardı. Bu arada Sırplar boş durmamış, ittifakın diğer üyesine mesaj göndermişti. Karadağ'da Osmanlı'ya savaş ilan etti. Balkan İttifakı yalnız değildi. Ruslar silah, mühimmat, taramalı tüfekler, toplar göndermişti. Gelen bu destekle ittifaklar cephe gücünü arttırdı. Osmanlı İmparatorluğu'nun zamanı yoktu. İki ay içinde tüm ittifakı savaşta yenmesi gerekiyordu. Nazım Paşa diğer komutanları toplayarak bir plan kurdu. Plan şuydu. Önce Yunanistan'da bulunan ikinci Kolordu ve üçüncü Kolordu sağ taraftan, sekizinci Geçici Kolordu ve Yanya Kolordusu ise sol taraftan saldırılar yapıp düşmanı zayıflatacaktı. Bağımsız üniteler ortadan saldırıp diğer askerlerle birlikte asıl saldırıyı başlatacaktı. Yunanistan saldırısı Hasan Tahsin Paşa komutasında ilerleyecekti. Ardından bölgede üçüncü Kolordu ve Yanya Kolordusu bırakılıp kalanlar Sırp cephesine desteğe gidecek, sonrasında Sırplara saldırı yapılacak ve Sırplar ilhak edilecekti. Sırp saldırısını Fevzi Paşa komuta edecekti. Ardından tek kalan Karadağ'a saldırı yapılıp tüm ittifak bozguna uğratılacaktı. Plan kağıt üzerinde hazırdı ve Yunanistan'a saldırı başladı. Sağ taraftan ve sol taraftan atak yapıldı. Bağımsız birlikler Hasan Tahsin Paşa'nın emrini bekliyordu. Sağ taraf başarılıyken sol tarafta sıkıntı vardı. Yunanlar sol tarafı gayet başarılı bir şekilde savunuyordu. Planda aksilik Bağımsız üniteler ve üçüncü Kolordu'dan biraz asker sola desteğe gönderildi. Yunanlar solda fazla dayanamadı ve geri çekildiler. Hasan Tahsin Paşa son darbeyi vurmak için emri verdi. Osmanlılar Yunanlara son saldırıyı başlattı. Bir hafta sonunda tamamen Yunanlar ilhak edildi. Bölgeye üçüncü Kolordu ve Yanya Kolordusu bırakıldı. Kalanlar Sırp cephesine gönderildi. dört günün ardından Sırp cephesine ulaştılar. Askerler yerlerini aldı. Fevzi Paşa nasıl saldırılacağının planını düşünüyordu. Fakat Sırplar beklemedi ve atağa kalktı. Osmanlılar ne kadar hazırlıklı olsalar da zar zor savuşturdular bu saldırıyı ve büyük kayıplara sebep oldu. Cephede beş top ve üç taramalı tüfek yok edildi. otuz bin asker şehit, on beş bin asker yaralı ve bin asker esir düşmüştü. Fevzi Paşa olanlardan sonra öfkelendi ve diğer komutanları topladı. Toplantı tam dört saat sürdü. Plan oluşturuldu. Plan şöyleydi. ikinci Kolordu, sekizinci Kolordu ve dördüncü Kolordu sol taraftan sahte atak başlatıp dikkati sol tarafa çekecek ve asıl saldırı oradanmış gibi gösterecekti. Ardından sağ taraftan ve orta kısımdan Fevzi Paşa komutasında saldırı başlatılıp tamamen işgal edilecekti. Plan hazırdı ve saldırı başladı. Plan tıkır tıkır işliyordu. Sol taraf dikkati tamamen kendine çekmiş ve diğer taraflar bayağı zayıflamıştı. Orta kısımdan ve sağ taraftan atak başladı. Bir hafta süren savaş sonucu Osmanlı İmparatorluğu Sırpları tamamen ilhak etti. Karadağ tek kaldığından tırstı ve teslim olduğunu açıklayan bir mesaj yolladı. Türkler Karadağ'a elini kolunu sallayarak girdi ve savaş cephede sona erdi. Fakat hala diplomasi kısmı bitmemişti. Yapılan toplantıda Osmanlı heyeti anlaşmayı sundu. Madde bir. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ'a özerklik hakkı verilecek. Madde iki. Herhangi bir isyan çıkarılmayacak ve çıkarılma ihtimaline karşı özerk bölgelerde Osmanlı askerleri bulundurulacaktı. Madde üç. Osmanlı Devleti özerk bölgelerin iç ve dış işlerine istediği gibi karışabilecek. Madde dört. Özerk bölgeler ürettikleri ne var ne yok her şeyini yüzde altmış beşini Osmanlı'ya verecekti. Madde beş. İlk dört madde hiçbir şekilde ihlal edilemez. Edildiği halde özerk bölgeler tamamen işgal edilip Osmanlı idaresine girecektir. Balkan İttifakı antlaşmayı mecburen imzaladı ve videonun sonu. Evet, video bu kadar. Daha fazla alternatif tarih videosu için videoyu beğenip kanala abone olabilirsin ve yorumunun bir dahaki videoda çıkmasını istiyorsan yorum yapmayı unutma. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, eser kalın.